Merhabalar arkadaşlar. Ee, zor sayılabilecek bir makro sorusuyla beraberiz. Bu arada bu soru A kadro yayınlarına ait. Erhan hocamıza da teşekkür ediyoruz bu soru için. Şimdi bu soruyu nasıl çözeriz arkadaşlar? Önce bir soruyu okuyalım. Bize bir I S denklemi vermiş, bir de L M denklemi vermiş, bir de harcama çarpanı vermiş. İkiymiş bu arada. Yukarıdaki bu bilgilere göre bir ekonomide hükümetin genişletici maliye politikası uygulayarak kamu alımlarını beş yüz T L, dikkat beş yüz T L artırması ne kadarlık bir dışlamaya neden olur? İşte burası önemli arkadaşlar. Şimdi biz olaya şuradan bakalım. Önce bir dengeyi bulalım arkadaşlar. Bir I S bir de hani L M denklemi verdiği için bunları ne yapacağız tabii birbirine? Eşitleyeceğiz. Ee, e, I S denklemimiz iki bin eksi elli i eşittir. L M denklemimiz de bin artı elli i şeklinde. Şimdi biz buradan arkadaşlar bin eşittir yüz i dersek faizin yani i'nin on olduğunu ne yaparız hocam? Görürüz. Bu noktada i'yi herhangi birinde hani yerine yazarsak onu e, hasılanın da denge hasılanın ne kadar olduğunu görürüz hocam. bin beş yüz olduğunu görürüz. Yani ne demek istiyorum hocam? Diyorum ki e, denge anında denge anında arkadaşlar şurası iyi. Şu bizim I S eğrimiz. Denge anında, denge anı şurası olsun. Buranın bin beş yüz olduğunu gördük. Şuranın da on olduğunu ne yaptık hocam? Gördük. Sonra genişletici bir maliye politikası uygulanmış. Genişletici maliye politikası tabii uygulanınca arkadaşlar I S eğrisi nereye kayacaktır? Sağa doğru kayacaktır. Yeni bir I S. Doğrusu bir dışlama etkisini anlamak için şunu yapmıştık. E, aynı faiz düzeyindeyken, aynı faiz düzeyindeyken hasılanın ne kadar arttığını şuradan görebilirsiniz. Mesela nasıl hocam? Hasıladaki etki eşittir harcama çarpanı çarpı kamu harcamalarındaki artış arkadaşlar. Delta Y sıfır. Bu da ne, neyi verir bize hocam? Delta Y eşittir iki çarpı beş yüz liraydı. Bu da ne yapar hocam? bin. bin T L'lik bir artış. Yani şurası bin T L artarsa bin T L artarsa burası, burası kaç olacaktır hocam? iki bin beş yüz olacaktır. Yani normalde bizim beş yüz liralık, bakın hiç L M yok işin içinde. beş yüz liralık bir kamu harcamasının etkisi bin lira oluyormuş. Yani hasılamız bin beş yüz liradan iki bin beş yüz liraya ne yapıyor hocam? Çıkıyor. Fakat e, burada işler öyle olduğu gibi değil. Şu an göründüğü gibi değil. Niye? Şurada bir L M eğrisi var. Dışlama etkisini tam anlamak için daha önceki sorularda da çözmüştüm. Dedim ki arkadaşlar I S eğrisi sağa kaydığında denge noktası Şuradaki A noktasından, dikkat B noktasına değil A noktasından nereye gidecektir hocam? C noktasına gidecektir. Şimdi C noktasına gittiğimizde faizin ne olduğunu görüyoruz hocam. Değiştiğini görüyoruz. Şimdi bu noktada aynı zamanda hasıla da bin beş yüz liradan iki bin beş yüz lira değil daha az bir seviyeye ne olmuş oluyor hocam? Çıkmış oluyor. Şimdi burada biz buradaki denge noktalarını bulabilmemiz için, yani denge faiz ve denge hasılayı bulabilmemiz için yeni I S denklemini ne yapmamız lazım hocam? Bulmamız lazım. Önce e, genişletici maliye politikasından önce, yani genişletici maliye politikasından önce I S denklemi, doğru mu hocam? I S denklemi. Nedir hocam I S denklemi? Y eşittir harcama çarpanı çarpı arkadaşlar A sıfır eksi B çarpı I. Bu durumda harcama çarpanı iki idi. Şurası da kaç olacaktır hocam? bin eksi arkadaşlar dikkat yirmi beş çarpı I olacaktır. Hani ikiyi dağıttığımızda I S denklemine ne yapıyoruz hocam? Ulaşıyoruz. Şimdi bu bizim meşhur I S denklemimiz. Peki genişletici maliye politikası sonrası sonrası I S denklemi ne olur dediğimizde arkadaşlar dikkat, burası önemli. Y eşittir harcama çarpanı çarpı A sıfır eksi B çarpı I dediğimizde şuradaki bin, binin yani A sıfır burada bin arkadaşlar. Harcama bin beş yüz T L olmuş hocam, artmış. O zaman Y eşittir dikkat iki çarpı burası kaça yükselmiş hocam? bin beş yüz, yani beş yüz altmış harcamalar. bin iken bin beş yüz olmuş. Eksi şurası yine arkadaşlar ne olacaktır? yirmi beş i olacaktır. Bu durumda yeni denklemimiz, yeni ısı denklemimiz arkadaşlar açarsak parantezi iki ile çarparsak üç bin eksi arkadaşlar elli i olacaktır. Önce neydi? Önce neydi hocam? Y eşittir iki bin, şuraya açarsak iki bin eksi elli i'ydi. O zaman müdahale öncesi, müdahale öncesi ısı denklemimiz, yani devletin müdahalesi dediğimiz, hani harcama öncesi, yaptığı harcama öncesi iki bin eksi elli i olan ısı denklemimiz y eşittir üç bin eksi elli i'ye ne olmuştur hocam? Dönüşmüştür. Bu durumda yapmamız gereken arkadaşlar yeni denge noktasını yapmak, yeni denge noktasını bulmak. Yeni denge noktası arkadaşlar yeni I S'ye göre yapılacak. Yeni I S üç bin eksi elli i iken L M, L M'de bir değişiklik yok arkadaşlar. L M'nin iki neydi? bin artı elli i olacaktır. Bu durumda iki bin eşittir arkadaşlar yüz i ise i eşittir. Burada hani faiz kaç olur hocam? yirmi olur. Yani denge faizi kaçmış hocam? yirmiymiş. İ yerine yazarsak arkadaşlar herhangi birinde mesela şurada yazarsak yirmi çarpı elli bin, bin daha iki bin oldu. Yani y kaç olacaktır yeni denge noktasında? iki bin olacaktır. Bu durumda şuradaki denge noktası arkadaşlar dikkat, denge noktası kaça, kaça yükselecek?
iki bine yükselecek. Dikkat. Peki soru, sorumuz şu arkadaşlar. Peki normalde kaça çıkması gerekiyordu? bin beş yüzden iki bin beş yüze, doğru mu? Kaça çıkmış? bin beş yüzden iki bine çıkmış. O zaman iki bin ile iki bin beş yüz arası, yani şuradaki beş yüz liralık beş yüz T L'lik gelir artışı dışlanmış oluyor. Yani normalde biz dikkat bin beş yüzden iki bin beş yüze çıkacak olan hasılamız kaça çıkmış hocam? bin beş yüzden iki bine çıkmış. Demek ki iki bin ile iki bin beş yüz arasında ne kadar bir fark var hocam? beş yüz. Demek ki buradaki şu faiz artışı gelirdeki beş yüz liralık ekstra artışı dışlamış oluyor arkadaşlar. Bu durumda dışlama etkisi fark ettiyseniz beş yüz T L'lik oluyor. Gördüğünüz gibi iyi bir soru arkadaşlar. Kaliteli bir soru. Ee, bu tür sorulara cevap verebilmeniz için I S denklemi gibi, L M denklemi gibi çeşitli matematiksel unsurları iyi kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok dikkatli olacaksınız. Pekala, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.